Merhaba arkadaşlar, bugün agalarla Doors oynuyoruz. Agalarla bitireceğiz gibi. Ama ben de bilmiyorum agalarla bitireceğimizi. Yani ben yüzde gelirim, yüzde ölürüm. Ben yüzde pek fazla göremiyorum. Ekrana fullemek daha mantıklı yüze kadar. Bir kişi eksik agalar. Herkes böyle oldu. Öyle. Sonra başlayacağız. Açarsanız tabii paraları salın agalar. Agalar beni duyuyorsanız bu videodan paraları salın. Salmazsanız kötü olur. Neyse paraları ben almak istemiyorum. Açın hadi. Gidelim. Gidiyorum. Önden ben gidiyorum. Paralar benim. Bir kere para değil. Her şey benim. Mum da benim. Zaten mum oyunun mumu ben almam lazım zaten. Oyunun sonuna ben gidiyorum. Ama belki başkaları da gider. Onu hiç kimse tahmin edemez derken. <gasps> Onu ben çalacağım. Hayır hayır hayır, o benim. Benim bir kere onu hiç kimse alamaz. Aa, Rush. Rush mı? Abi beni bekleyin. on dakika bekleyin. Ha, biz girdik. Girdik biz. Biz. Ne? Orada bir şey var. Ha, pil. Gidiyoruz. Ya gerçekten şaka mısın? Söyleyeceğim yeter be. Abi ışık alsaydık keşke ya. on tane ışık çıktı. Burada ışık açıyorlar gerçekten aferin. Burada ışık açılır mı kanka? Hayır. Para çaldım Fred. Boş ver. Eee cadıları gitti. Ben de gidiyorum. Çakmaya çaldım. Alo. Abim. Anahtarın nerede? Abim aldım ben. Abim kaçıyorum abim. Koşuyorum abi yanlış tarafa gittiler abi. <laughs> Ölüyorlar. İyi söylüyorlar. Neyse. Ben gidiyorum valla. Rush is coming bro. Ya. Koş.
Buraya direkt açılmadı. Neyse ya. Keşke açılsaydı. Tablo önüme girdi. Ya burada ışık açılacak yer değil aga. Burayı kapatın ışığı. Neyse ben şuradan aldım. Bunu buraya koyacağız. Koydum evet. Tabloyu alma artık. Eskiden tamam al al. Al hadi tabloyu da. İlla alacağım. Ben yok hayır. Hayır. Sal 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 sal. Pratik. Ya çaldılar ya. on dokuz. yirmi. Lan ne hızlı geçiyor. Tablo bile gitti. Gider tabi. Pili çakmak sanan ben. Yüzde bir I Q. Roll. Ya. Ray. <laughs> Nasıl da kaptım önlerini. Ya şaka mısın ya? Bir kaptırmıyorsun önlerini. Abi bir para çalayım salın. Para da çalamıyorsun. Benim şansım işte. Nerede la? Burada mı? Araba burada. Hadi burada. Tabanı açtım. Hadi neden arkamdan geliyorum? Burada olduğunu nereden bileceğim şimdi? Ben baktım her yer. Kesinlikle burada yok. Abi bizi bekleyin. Abi. Abo rush çıkarttı. No rush. Hadi devam ki. otuz, otuz bir. otuz bire gireceğiz arkadaşlar. Chatten ne yazıyorlar? Adam. Ne? Aynen diyor. Abi ne yazıyorsun? Ha, otuz bir gelecek demiş. Ama ben anahtarı görmedim olmuş. Yay. Neyse gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. S K abimiz sabahlı. Ay. Ya. Abi çalmayın artık şu paraları. Paraları çalmayın. Sek diyor diyoruz abi. Yazılışı sek, okunuşu si.
Neden olmasın? Öleceğim yani. Çok ölmem yani. Hadi buradan, ben beklemiyorum hiç. Ben kaçarım. Aga ne yazıyorsunuz chatten? Aga chat'e bakacağıma ayarlara bakarım. Yanlışlıkla videoyu kapatsam var ya bir deliririm. Ne diyor? Klasik Pretty ölüm yere geçtim. Komik diyor. Aga. Oha oha. Oha bunları almıyorlar. Bunları almıyorlar. İyi çaldım. Hepsini çaldım. Bırakmam ben size. Burada çakmak açmaya gerek yok yani. Işığını yer. Ömer orada pil vardı. Ömer abi. Ömer abi orada pil vardı. Sen neden onu almadın? Ömer abi öldü öldü pilden. Abi beş kişiyiz, bana dolap sal. Hı. Ya nasıl ya? Ve ekrana rush geldi. Hiçbir şey anlamadım. Boş ver. Piciden oynayamıyorum bu arada. kırk altı. kırk altı beyler. Beyler! Bro! Alo! Hacı sağır oldular. Bir an sağır oldular ya. Yani. Ömer ne desem haklıyım yani. Nasıl ölebilirim? Yani nasıl ölebilirim? Hiçbir şey anlamadım. İşini çaldım burada. Hı, çaldım. Abi aga beni bekleyin. Aga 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 öldük. Aga öldük aga aga. Aga anahtar bende. İşini çaldım. Mükemmel pilde doluymuş. Beyler şişik buldum. Pretty her zamanki gibi olmuş. Abi chatte ne yazıyorsunuz? Ben hiçbir şey anlamıyorum ya. Bilir hocam şunu şuraya koyayım da chatte bakabilirim. Kanıta. Ne yapayım abi? Çal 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 aç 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 aç. Ayı gibi dal. Hacı ne yapıyorsun sen burada? Ben burada bunu buraya koyacağım. Ya da şuraya koyacağım. Öldün mü? Ben öldüm. Ne yapayım? İstersen öl, istersen ölme abi. Umurumda değil. Ben oynuyorum abi burada. Hacı. Hacı bana salmayacağım mı? Hmm.
Figür abim. Hey. Allah. Ödü koptu ödü. Öldü sandım ya. Bana ne? yirmi altı olsun. Bakalım ister yirmi altı ister yirmi beş. Aa, nerede o? Çalın Allah. Kitapları nereye koyuyorum lanet figür. Heh. Ya tamam. Ben öldüm, ne yapayım? Ya da benimki figür. Ne yapayım abi? Abi ne yapabilirim ya öldüyseniz? Figür abiye mi diyeyim? Figür abi neden öldürüyorsun? Mezara koydum. Çok ses yaptım. Ben ne yaptım? Bana gelmiyor mu? Alo bana bak. İşi gözüne sokarım. Kör, kör değil abi. Figür çok kolay diyor ve sektör diyor. Figür çok kolay diyen sektör lan. İnteti. Yukarı çıkan var mı ya? Slime'ın abi görüyor.